Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Buğra. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar geldi. Ben de iki tane hesap olduğu için 16 star hediyesi, iki tane de efsanevi açacağız. Siz olsanız, siz şu anda video çektiğinizi düşünün. Video çekiyorsunuz böyle. İlk önce rastgeleyi mi efsanevi mi açardınız? Ben rastgeleden başlamak istiyorum. Yükleniyor. Hadi gel. Yüklenmesini bekleyelim. Hadi. Neden yüklenmiyor? Ben bir internetimi ayarlayıp geleyim. Arkadaşlar olmuş olması lazım. Gelelim. Aç. Hadi. Heh, bu sefer yüklendi. Hemen şöyle seri seri açacağım arkadaşlar. Dört parmağımla birden basarak seri seri geçeceğim direkt. Hızlı hızlı geçeceğim. Sonuçta arkadaşlar bana hiçbir şey çıkmıyor. Bakalım. Ender. Hadi. Bitti mi? Bu kadar mıydı? Ne oldu? Aha, efsanevi. Hadi bakayım. Yani. Belliydi. O kadar gizemli falan oldu. Çıka çıka bu çıktı. Şuradan günlük hediyemizi de alalım. Şöyle isterseniz ikinci hesabıma da geçelim. Evet, ikinci hesabıma geldim. Şuradan ücretsiz pizza dilimlerimi alayım. Ya neden oraya girip duruyorum ya? Star hediyesi. Bu sefer ilk efsanevi açacağım. Çünkü arkadaşlar bu hesapta bir tık dandik. Şu anda arkadaşlar ben bakmıyorum. Gözüm kapalı. Hazır mısınız? Baktım. <gasps> Frank! Oh, inanmıyorum. Frank mi? Dur. Şaka mısın? Ne? Ne? Wow. Güzel. İşte bu. İkinci hesaptan umutluydum ama arkadaşlar şimdi bunlardan hiçbir ama hiçbir şey çıkmayacak. Bakın hep ender olacak. Tam destansı falan. Gizemli bile olmayacak arkadaşlar. Bak eminim. Bak hiçbir şey olmayacak. Biliyordum abicim. Kapat şurayı da. Ne oluyor be? Hı. Arkadaşlar geri geldim. Nerede? Aha burada. Bas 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 bas. Tamam. Bir tur gireceğim. Şuradan yeni sezonu da halledelim. Zaten ben bu hesapta hiç sezon kasmadım. Bu hesapta zaten çok az şey kasıyorum. Yani nadiren giriyorum bu hesaba. Fang çıktı. Güzel. Hayırlı olsun yeni karakterimiz.
Şak attım. Şuradan bir kez daha attım. Şak şak. Aa, Fang'le oynayanlar nasıl oynuyor be? Ay çok zor. Canım hemen bitti. Hadi. Hayda. Yakından mı uzaktan mı daha çok vuruyorsun? Öldük. Yani. Tabii 5 seviyelik Fang. En fazla ne yapabilir ki? Aha, yeni etkinlikler gelmiş. Şunları da açalım. Ben Knockout'ta bir tur alırım yani. Knockout gireceğim. Tek hesaplaşmada biraz şanssızdım ama Knockout'ta şanslıyımdır. Mükemmel bir takım gelmesi lazım. Bu ne be? Ya video çekiyorum ya. Bak sırf video çektiğim için bu ikili geldim. Bu ikili de bot herhalde. Vallahi bot bu ikili ya. Bas tekmeyi. Aa, sıkmadan sıkıyor. Vurmadan vuruyor. Ne oluyor? Tekmeyi attım. Süper ultiyi bir denemek istiyorum. Bom. Güzel. Fang'le nişan alarak oynamak şart. Şak şak. Bam bam bam. Güzel. Turu da kazandık. Bakalım. Belki bundan bir şey çıkar. Zaten o da imkansız. Bir Pizza Planet'e bakalım. Şuradan ücretsizlerimizi alalım. Buraya da bir bakalım. Pem yok. Günlük hediyelerden kredimizi alalım. Sonra şuradan bunu açalım. Oo, gizemli, hadi karakter. Ah be, karakter çıktı zaten. En fazla ne çıkabilirdi ki, bir bakalım. En fazla Rico çıkardı en kötü. Fang, ben Fang'i seviyorum zaten arkadaşlar. Ama yani o kadar iyi oynayamıyorum. Olsun. Fang'le de artık oynaya oynaya gelişeceğiz arkadaşlar. Bir ara Fang, sadece Fang videosu da çekerim isterseniz. O zaman da Fang'e elim alışmış olur. Bu 10 kupalı haliyle sadece Fang oynarız arkadaşlar. Sadece Fang'i upgradeleriz. Fang'le takılırız. Fang'le turlara gireriz. Hepinizi çok seviyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.